Aman tanrım! Arka planda bir kağıt hışırtısı, ardından bir şeyin masaya sertçe çarptığına dair yüksek bir ses duyuldu. "Lily, senin sözleşmende bir madde var," dedi. "Son satın alma fiyaskosundan sonra ısrar ettiğim bir madde. Sen sadece hesap yöneticisi değilsin. Kingswell anlaşması için tek yetkili müzakerecisin." Dona kaldım. "Sensiz anlaşmayı kapatamaz," diye devam etti Bay Cole. "Ne yasal, ne etik, ne de pratik olarak. Orada olmadığın sürece o sözleşme paramparça olur." Göğsümde yavaş yavaş yanan bir farkındalık yerleşti. Okumamıştı. Ryan ne yaptığından habersizdi. İşte o an içimde bir şeyler değişti. İhanet hala acıtıyordu. Evet, ama şimdi tamamen başka bir şey hissediyordum. Kontrol. Tetiği çok acele çekmişti ve şimdi silah kendine dönmüştü. Bay Cole başka bir kelime etmeden telefonu kapattı. Ardından gelen sessizlikte onun öfkesini hissedebiliyordum. Dairemde hareketsizce oturdum. Kahvem yanımda soğuyordu. Hiçbir şeye bakmıyordum. Oğlu sözleşmeyi okumadan beni kovduğunu bilmiyordu. Kanepeye yaslandım ve sessiz, acı bir kahkaha attım. 11 yılın ardından her şey buna dönmüştü. Şımarık, fevri bir velet CEO'culuk oynuyor, kararları video oyunundaki hamleler gibi alıyordu. Ama gerçek şirketler kötü kararlara böyle tepki vermez ve bu şirket bunu en zor yoldan öğrenmek üzereydi. Bundan sonra ne olacağından emin değildim. Bir yanım giyinip ofise gitmek, olacakları izlemek istiyordu. Ama diğer yanım, yıllarca süren nankör fazla mesaiye katlanmış ve gururunu sayısız kez yutmuş olan yanım, onların yanmasını istiyordu. Uzun süre beklemem gerekmedi. Saat 10.13'te bir telefon daha aldım. Bu sefer arayan Ryan'dı. Mesaj kutusuna düşmesine izin verdim. Bir dakika sonra başka bir arama geldi. Bu sefer resepsiyondan, sonra hukuktan, sonra da muhasebeden. Telefonumun durmaksızın titreyişini, bir Noel ağacı gibi yanıp sönmesini izledim. Hiçbirine cevap vermedim. Sesli mesaj ikonu bana inatla göz kırpıyordu. Dokunup açtım. "Lily, merhaba. Ben Ryan." Sesi gergindi. "Dinle. Dün bir yanlış anlaşılma oldu. Biraz aceleci davranmış olabilirim. Bugün geri gelmene ihtiyacımız var. Çok acil. Lütfen beni ara. Acil." Bu kelime bir camın içinde dönen bir misket gibi kafamda yuvarlandı. Özür dilememişti. Bir kez bile. Kurumsal bir dille bile sahte bir şekilde dilememişti. Aksine kibarlık kılığına girmiş bir panikti. Soğuk kahvemden bir yudum aldım. Hala koltukta kıpırdamıyordum. Saat 10.32'de telefonum tekrar titredi. Bu sefer yıllardır kaydetmediğim bir numaraydı. Nicole.
Eski bir meslektaşım pazarlamaya geçmeden önce benim departmanımdayken yakınlaşmıştık. Açtım. "Lily, burada olanlara inanamazsın," dedi. Sesi zar zor bir fısıltıdan ibaretti. "Anlat bakalım." Ryan az önce babası tarafından herkesin içinde fırça yedi. Toplantı odası doluydu. Bay Cole içeri girdi ve Kingswell sözleşmesini masaya çarptı. Kaşımı kaldırdım. "Sözleşmeyi mi getirdi?" Evet. Ve tek bir soru sordu. "Lily'yi kovmadan önce bunu okudun mu?" Ryan blöf yapmaya çalıştı. Yeni bir yöne doğru ilerlemekten ve rolleri yeniden değerlendirmekten bahsetti ama Bay Cole yemedi. Senin her zaman bahsettiğin maddeye çevirdi. Hani şu Kingswell hesabındaki tek müzakereci olduğunu söyleyen maddeye. O madde orada bir sebeple vardı. Ben biliyorum, herkes biliyor. Ryan dışında. Bir an duraksadı. Arka planda ofis mırıltılarını duyabiliyordum. Lily, yüzü hayalet gibi bembeyazdı. Kingswell'in anlaşmadan çekilmek üzere olmasının sebebinin kendisi olduğunu fark etti. Yavaşça nefes verdim. Peki Bay Cole ne dedi? Ona eğer bu anlaşma düşerse buradaki pozisyonunun tartışmaya açık hale geleceğini söyledi. Tutmakta olduğum nefesi dışarı bıraktım. İşte buydu. Ryan'ın zırhındaki ilk çatlak. "Ne planladığını bilmiyorum," diye ekledi Nicole. "Ama ne olursa olsun üstünlük artık sende." Telefona sessiz bir teşekkür ederimle son verdim. Sonra kalktım ve pencereden dışarı baktım. Şehir manzarası sessizdi, hareketsizdi. Bunda hep bir teselli bulmuşumdur. Şehir, insan karmaşasına kayıtsız, her zamanki gibi devam ediyordu. Saat 11.15'te bir mesaj daha geldi. Bu sefer Bay Cole'un kendisindendi. "Lily, olanlar için içtenlikle üzgünüm. Durumu yanlış değerlendirdim. Lütfen içeri gel. Sadece anlaşma için değil, özel konuşabilmemiz için de. Konuşabilmemiz için de." Cazipti ama hiçbir şey olmamış gibi öylece geri dönmeye hazır değildim. Henüz değil. Ryan'ın hatası sadece bir sözleşme hakkında değildi. Saygı, güven ve verdiğim yıllar hakkındaydı. Panik dolu bir telefon ve bir müzakere masasında bir sandalye ile telafi edilemeyecek yıllar. Yine de içimde bir şeyler kıpırdandı. Ben kindar biri değildim ama zayıf da değildim. İntikam istemiyordum. Hesap verebilirlik istiyordum. Telefonumu elime aldım ve nihayet cevap verdim. Aramayla değil, bir mesajla. Kingswell anlaşmasını sonuçlandırmak için dönmeyi düşüneceğim. Ancak sadece belirli koşullar altında. Öncesinde doğrudan Bay Cole ile konuşmak isterim. Gönder tuşuna bastım. Sonra pijamalarımı değiştirdim ve hazırlanmaya başladım.
Ofise vardığımda öğleyi biraz geçmişti. Çalışan girişini kullanmadım. Ana lobiden bir misafir gibi yürüdüm. Bunun dikkat çekeceğini biliyordum. Herkes bir gün önce kovulduğumu biliyordu. Şimdi geri dönüşüm sessiz bir dönüşten daha fazlasıydı. Bir ifadeydi. Resepsiyonist beni görür görmez ayağa kalktı. "Bayan Harris, Lily," diye kekeledi. "Bay Cole sizi bekliyor. Bu taraftan lütfen." Koridorda onu takip ederken atmosferin değiştiğini fark ettim. İnsanlar masalarından başlarını kaldırdı, sohbetler durdu. Binanın kendisinin bile nefesini tuttuğu sessiz bir gerginlik hissi vardı. Ben geldiğimde Bay Cole ofisinin kapısında duruyordu. Gülümsemiyordu. "Lily," dedi başını sallayarak. "Geldiğin için teşekkür ederim." Ben de başımı salladım ama elimi uzatmadım. Yan çekilerek ofise geçmeme izin verdi. Devasa meşe masasının karşısındaki sandalyeye oturduğumda bir anlık sessizlik oldu. Arkasından kapıyı kapattı. Ona yaslandı ve uzun bir iç çekti. "Bir hata yaptım," diye başladı. "Büyük bir hata. Oğluma çok hızlı, çok fazla yetki verdim. Kendini kanıtlamasını istedim ama köprüleri inşa etmeyi bile öğrenmeden yakmasını beklemiyordum." Sessiz kaldım. Oturdu, sesi yumuşadı. "Sana yaptığı şey profesyonelce değildi. Saygısızcaydı ve açıkçası yarım yıldan fazla süredir güvence altına almak için çalıştığımız bir anlaşmayı tehlikeye attı." Yavaşça başımı salladım. Evet, attı. Sözleşmeyi bu sabah tekrar okudum. Her kelimesini. Kingswell hesabı üzerinde sana tam yetki verilmiş. Yasal olarak müşteri müzakereler sırasında şirketin temsilcisi olarak başka kimseyi tanımayacak. O madde Steel Ridge fiyaskosundan sonra konuldu. İyi hatırlıyorum, dedim sessizce. Fiyaskonun sonuçlarını yöneten bendim. Gözleri benimkilerle buluştu. "Dün olanları hak etmedin," dedi. "Ve sana işini geri vermeyi, anlaşmayı bitirmen için tam yetkiyle teklif etmek istiyorum. İhtiyacın olan her koşulu sağlayacağız." Sesinde samimiyet vardı, pişmanlık da. Ama bu sadece anlaşma hakkında değildi. Liderlik, hesap verebilirlik ve onur hakkındaydı. "Döneceğim," dedim. "Ama her şeyi yazılı olarak istiyorum. Yeniden düzenlenmiş bir sözleşme, Kingswell üzerinde net bir özerklik ve Ryan'ın hiçbir müdahalesi olmayacak." Hemen başını salladı. "Tamamdır. Ve bir şey daha," diye ekledim. Sesim kararlıydı. "Bu bir daha olmamalı. Ne bana ne de başkasına." Uzun bir sessizlik yaşandı. Sonra yavaşça, düşünceli bir şekilde başını salladı. "Söz veriyorum."
Bunun üzerine ayağa kalktım. Ofisinden çıktığım anda Ryan'ın koridorda kolları kavuşturulmuş bir şekilde durduğunu, genç bir yöneticiyle derin bir sohbet ediyormuş gibi yaptığını gördüm. Ama ben göründüğüm anda gözleri benimkilere kilitlendi. Gözümü bile kırpmadım. Gözlerimi kaçırmadım. Dosdoğru onun yanından geçtim ve yemin ederim ki bir saniyeliğine kontrolünün kaydığını tam olarak o anda anladığını gördüm. Saat 13'te gelindiğinde yönetim kurulu odası hazırdı. Kingswell ekibi yeni gelmişti ve resmi toplantıya yaklaşık 30 dakikamız vardı. Belgeleri son bir kez gözden geçirdim. Daha önce müzakere ettiğimiz tüm noktaları doğruladım. CEO'ları Bay Saab, keskin içgüdülere sahip, ciddiyetsiz bir adamdı. Her şeyden çok güvene değer verirdi ve en ufak bir iç düzensizlik kokusu bile onu kaçırırdı. Son koşulların basılı Arapça çevirisini masaya koyduğumda Ryan'ın toplantı odasının cam duvarlarının dışında kafese kapatılmış bir hayvan gibi ileri geri yürüdüğünü gördüm. Bay Cole onu durdurmak için dışarı çıktı. Mırıltılı sesleri hızla yükseldi. Ta ki Bay Cole'un eli sus işareti vererek onu susturana kadar. Ryan'ın yüzü kıpkırmızı oldu. Öfke ve aşağılanma karışımı bir ifadeyle omzunun üzerinden bana baktı. Sonra uzaklaştı. O gün onu son görüşüm oldu. Tam 13.30'da Bay Saab yardımcılarıyla içeri girdi. Onu Arapça selamladım ve gözleri parladı. Gülümsemesi nadir görülen bir hareketti. "Hatırladın," dedi sıcak bir şekilde. "Saygı çok işe yarar." Toplantı başladı. Kusursuz ilerledi. 2 saat sonra el sıkıştık ve anlaşmayı imzaladık. Onlar ayrıldıktan sonra Bay Cole tekrar yanıma geldi. Bu kez yüzünde gerçek bir rahatlama vardı. "Bizi kurtardın," dedi. "Ve sana bir özürden fazlasını borçluyum. Şirketinize bir lider borçlusunuz," diye yanıtladım. Güç ve sorumluluk arasındaki farkı bilen biri. Karşı çıkmadı. O akşam daha sonra arabamın yanına yürürken son 48 saattir taşıdığım gerginlik nihayet kalkmaya başladı. Bir çalışan olarak değil, değerini anlayan ve tanınmasını talep eden biri olarak geri dönmüştüm. Ama aynı zamanda bunun bitmediğini de biliyordum. Ryan bugün sessiz kalmış olabilirdi ama onun gibi adamlar kaybolmaz. Geri çekilirler ve sonra misilleme yaparlar. Ertesi hafta Kingswell Anlaşması sektör bültenimizde manşetlere çıktı. "Sınır ötesi müzakerelerde çığır açan bir gelişme" yazıyordu. Cole ve şirket, özel strateji ve çok dilli liderlik sayesinde Orta Doğulu distribütörle tarihi bir ortaklık kuruyor. Adımdan bahsetmemişlerdi ama şirketteki herkes o anlaşmayı kimin imzaladığını biliyordu. Gelen kutum fırtına sırasında sessiz kalan personelden gelen sessiz tebriklerle dolmuştu.
Bazıları yıllar önce akıl hocalığı yaptığım gençlerden, diğerleri ise bir zamanlar toplantılarda beni görmezden gelen ama şimdi baskı altındaki liderliğimi öven yöneticilerdendi. Sözleri için minnettardım ama saf değildim. Rüzgar yön değiştirdiğinde insanların ne kadar hızlı taraf değiştirdiğini biliyordum. Ofisteki hava aydınlanmıştı. Mola odasında tekrar gülümsemeler, kahkahalar vardı. Bay Cole, Ryan'ın bir sonraki duyuruya kadar üst düzey karar alma süreçlerine dahil olmadığını açıkça belirtmişti. Yine de bir şeylerin yanlış olduğu hissinden kurtulamıyordum. Küçük şeyler olmaya başladı. İlk olarak masraf raporları. Kingswell toplantısı için yaptığım seyahatin geri ödemesi gecikti. Sonra onay için sunduğum belgeler açıklama yapılmadan imzasız olarak bana geri döndü. Ardından sözde benim adresimden gönderilmiş ama hiç göndermediğim bir e-posta IT tarafından işaretlendi. E-posta yanlış müşteri bilgileri içeriyordu ve deniz aşırı ortaklarımızdan birine iletilmişti. Neyse ki o ortak iyi ilişkilerim olan biriydi ve doğrudan bana ulaşarak durumu açıklığa kavuşturdu. Ancak hata zaten şüphe tohumlarını ekmişti. Bunu dahili sistem ekibimize bildirdim. Dışarıdan bir hacklenme belirtisi olmadığını söylediler. Mesaj ofisin içinden kaynaklanmıştı. İşte o zaman Ryan'ın arkasında olduğunu anladım. Artık beni kovmaya çalışmıyordu. O yaklaşım başarısız olmuştu. Şimdi yavaşça, sinsice itibarımı lekeleyerek beni yetersiz göstermek istiyordu. Ta ki ya hayal kırıklığı içinde istifa edene kadar ya da bir başkası benim bir yük olduğuna karar verene kadar. Bu klasik kurumsal sabotajdı ve bunu ilk kez görmüyordum. İlk işimde üniversiteden yeni mezun olduğumda aynı oyunu oynayan bir müdürün altında çalışmıştım. Sizinle doğrudan yüzleşmez, ancak kaynaklarınızı keser, projelerden izole eder, isminizi sessizce zehirlerdi. Ta ki geriye tek bir seçenek kalana kadar. Ortadan kaybolmak. Ama artık 22 yaşında değildim. Ortadan kaybolmayacaktım. Her şeyi belgeledim. Gönderilmeyen her e-postayı, yapmadığım her hatayı, her gecikmeyi. Zor yoldan öğrenmiştim ki bu gibi ortamlarda kağıt izleri duygulardan daha güçlüdür. Hatta ne olur ne olmaz diye saatleri, tarihleri, konuşmaları not aldığım özel bir defter bile tutmaya başladım. Sonra bir öğleden sonra şüphelerimi doğrulayan bir şey duydum. Konferans salonunun önünden geçerken içeriden Ryan'ın sesini duydum. Özel bir tartışma için fazla yüksekti.
O dengesiz, dedi. Geri döndüğünden beri düzensiz, agresif. Yüksek baskı altındaki müşterileri yönetecek durumda olduğunu düşünmüyorum. Adımlarım durdu. Sadece şunu söylüyorum, diye devam etti. Belki de müşteri hizmetleri için bir halefiyet planlaması düşünmeye başlamalıyız. Belli ki iş yükü altında ezilmiş. Başka bir ses yanıt verdi. Tanımadığım biri, belki daha yeni bir yönetici. Ama Kingswell anlaşması onu ciddi bir baskı altında başardı. Ryan alaycı bir şekilde güldü. Şanslıydı. Bir şirketi şansla yönetemeyiz. Birkaç an donup kaldım. Sonra sessizce uzaklaştım. Kanım donmuştu. Korkudan değil, taktiklerinin buz gibi hassasiyetinden. Yine tohumlar ekiyor, kuyuyu zehirliyordu. O akşam geç saatlere kadar ofiste kaldım. Ofis sessizdi. Koridorlar loştu. Tek başıma cam toplantı odasında oturup şehir ışıklarına bakıyordum. İşimi yapmaya devam etmek için daha kaç savaşa girmem gerekeceğini düşünüyordum. Ve sonra bir ses sessizliği bozdu. Hala burada mısın? Başımı kaldırdım. Bay Cole'du. Ben de sana aynısını sorabilirim diye karşılık verdim. İçeri girdi, masaya bir klasör koydu. Anlaştığımız her şeyi içeren yeniden düzenlenmiş sözleşmen. Açtım, dili okudum. Sağlamdı. Onaylayarak başımı salladım. Ayrıca bir iç denetim başlattım diye ekledi. Son zamanlarda çok fazla şey yanlış dosyalanmış. Keskin bir şekilde başımı kaldırdım. Gözleri benimkilerle buluştu. Kör değilim Lily. Ryan'ın işinin bitmediğini biliyorum. Onu neden durdurmadınız diye sordum. Cevap vermeden önce uzun bir duraksama oldu. Çünkü ne kadar ileri gideceğini görmem gerekiyordu. O anda bir CEO'dan çok bir babaya benziyordu. Yorgun bir sesti. Şirketi koruyorsunuz, dedim. Başını yavaşça salladı. İkinizi de korumaya çalışıyorum. Ama belki de biriniz için artık çok geç. Klasörü kapattım. Benim korunmaya ihtiyacım yok. Ne tür bir miras bırakmak istediğinize karar vermenize ihtiyacım var. Gözleri benimkilerde bir süre oyalandı. Sonra döndü ve gitti. Ve biliyordum. Daha büyük bir şeyin geleceğini biliyordum. O hafta ofis daha soğuktu. Havanın soğukluğundan değil, insanlar arasındaki havanın değişmesindendi. Yanlarından geçtiğimde konuşmalar fısıltılara dönüyordu. Bazı çalışanlar bana gülümsüyor, diğerleri göz temasından kaçınıyordu. İç denetim başlamıştı ve herkes bunu biliyordu. İnsanlar gergindi. Ben de. Bay Cole'dan bir denetim başlatmasını istememiştim ama derinlerde bir yerde bunu yaptığı için rahatlamıştım. Gerçeğin ortaya çıkmasına ihtiyacım vardı. Sadece kendim için değil, Ryan görevi devraldığından beri diken üstünde yürüyen herkes için.
Yine de bu oyunun nasıl işlediğini biliyordum. Şirketlerde gerçek her zaman adalete yol açmaz. Bazen sessiz çıkışlara ve yüklü tazminat paketlerine yol açar. Bazen hasarın geri döndürülemez hale gelmesi için kırmızı bantların arkasına o kadar derin gömülür ki. O perşembe denetim komitesinin geçici ofisine eski bir depo odasından savaş odasına dönüştürülmüş bir yere çağrıldım. Masalarda dosyalar yığılıydı, monitörler verilerle parlıyordu ve bir beyaz tahta zaman çizelgeleri ve dijital kırıntılarla doluydu. Baş iç denetçi David beni karşıladı. "Lily, geldiğin için teşekkürler. Son zamanlardaki bazı düzensizlikler hakkında sana birkaç soru sormak istiyoruz." Başımı salladım ve bir sandalyeye oturdum. Ekranda bir dosya açtı. Öncelikle hesabından gönderilmiş gibi görünen bu e-posta. Molala odasının yakınındaki ortak bir iş istasyonundan gönderildiğini doğruladık. Kimlik bilgileri manuel olarak girilmişti. Yani birisi benim kullanıcı adımımı kullandı. Başını salladı. Hayır, birisi kimlik bilgilerini kopyaladı. Büyük olasılıkla. Bu bir kimlik avı değildi. Dahili bir şeydi. Kollarımı kavuşturdum. O olayı yaşandığı gün bildirmiştim. Sıkı bir gülümseme verdi. Evet ve bildirdiğinize sevindik. Buna benzer birkaç tane daha bulduk. Yeniden yazılmış e-postalar, değiştirilmiş e-tablolar, kaldırılmış imzalar. Her zaman ortak makinelere izi sürülüyor. Her zaman senin adın altında. Göğsümdeki ağırlık arttı. Bu koordineli bir şeydi, dedim. David tereddüt etti. Evet ve erişimi olan kişilerin listesini daralttık. Ayrıca Ryan'ın yönetici asistanının girişine bağlı alışılmadık kalıplarda fark ettik. Sessizce oturdum. Dikkatli bir şekilde devam etti. Henüz kimseyi suçlamıyoruz ama net bir desen var. Seni ve muhtemelen başkalarını itibarsızlaştırmak için tasarlanmış bir sabotaj. Çenemi sıktım. Peki şimdi ne olacak? İşte işin karmaşıklaştığı yer burası, dedi. Bay Cole, bulgularımızı doğrudan ona sunmamızı istedi. Gerçeği, tamamını, filtresiz istediğini açıkça belirtti. Yavaşça başımı salladım. O zaman ben de orada olacağım. David kaşlarını kaldırdı. Gerekli değilsin. Orada olacağım, diye tekrarladım. Eğer bu yüzeye çıkacaksa herkesin gözünün içine bakmak istiyorum. Tartışmadı. O gece neredeyse hiç uyumadım. Geçen yıl sessizce ayrılan diğer insanları düşünmeye devam ettim. 30'lu ve 40'lı yaşlarında pek dikkat çekmeden yollarına devam eden yetenekli çalışanlar. Bir zamanlar yükselen yıldızlar olarak kabul edilen insanlar. Eskiden bunun sadece çalışan devri olduğunu düşünürdüm. Şimdi kaçının Ryan'ın oyunları tarafından sessizce dışarı itildiğini merak ettim.
Ertesi sabah yönetici toplantı odasına erken geldim. Bay Cole çoktan oradaydı. Son kartın düşmesini bekleyen bir adam gibi pencereden dışarı bakıyordu. David ve diğer iki denetçi içeri girdi. Ardından Ryan 10 dakika gecikmeyle elinde telefonuyla ukala bir şekilde yüzünde en ufak bir endişe izi olmadan geldi. Ta ki beni görene kadar. Kapıda durakladı. "Denetim komitesinde değil," dedi. Bay Cole dönmedi. "İsteğim üzerine burada." Ryan rahatsızca ağırlığını değiştirdi. "Bunun dahili, gizli olması gerekiyor." "O zaman sen de şirket kaynaklarını sahte e-postalar üretmek için kullandığında öyle kalmasını sağlamalıydın," dedim. Sesim sakindi ama keskin. Ryan alaycı bir şekilde güldü. "Bu saçma." David söze girdi. Ryan asistan hesabına bağlı çoklu giriş denemelerinin Lily'nin işini hedef alan düzensizliklerle bağlantılı olduğunu tespit ettik. Açık bir zaman çizelgesi var. Ryan'ın yüzü değişmeye başladı. Alaycı duruşu çatlıyordu. "Uyduruyorsunuz. O sadece kovulduğu için kin besliyor." Gözlerinin içine baktım. "Sen beni kovmadın Ryan. Beni sabote ettin ve bu şirketin son 5 yılda imzaladığı en büyük anlaşmayı neredeyse batırıyordun." Bay Cole nihayet döndü. "Sana bir şans verdim," dedi sessizce. "Birden fazla verdim. Ve sen burada gerçek bir şeyler inşa etmeye çalışan insanları yıkmaktan başka bir şey yapmadın." Ryan'ın kabadayılığı sendeledi. "Bu sandığınız gibi değil." "Hayır," diye kesti Bay Cole. "Daha da kötü." Odayı ağır bir sessizlik kapladı. Sonra Bay Cole ayağa kalktı. "Yönetim kurulu bu raporu inceleyene kadar derhal geçerli olmak üzere uzaklaştırma kararı veriyorum." Ryan itiraz etmek için ağzını açtı ama kelimeler asla gelmedi. Bana son bir kez baktı. Bu kez öfkeyle değil, inançsızlıkla. Sanki sonunda her zamanki numaralarının hiçbirinin onu kurtaramayacağını fark etmişti. Sessizce dışarı çıktı. Ben geride kaldım. Bay Cole nefes verdi. Omuzları çökmüştü. "Onu hayal kırıklığına uğrattım," dedi. "Bir lider olarak ve belki de bir baba olarak." "Büyümeyi reddeden birine liderlik edemezsiniz," dedim sessizce. "Ama şirkete liderlik edebilirsiniz. O seçeneğiniz hala var." Bana baktı. Sonra başını salladı ve tüm bunlar başladığından beri ilk kez o ağırlığın kalkmaya başladığını hissettim. Denetim toplantısından bu yana 2 hafta geçmişti ama o sabahın etkisi binanın her köşesinde hala yankılanıyordu.
Ryan geri dönmemişti ve bir zamanlar bir rozet gibi taşıdığı o gururlu sırıtış artık ofis dedikodularının konusu olmuştu. Yönetim kurulu hızla hareket etti. Kanıtlar çok güçlü, çok detaylı, görmezden gelinemeyecek kadar kesindi. Sahte e-postalar, giriş izleri, dosyaların açıklanamayan kayboluşu, İK şikayetlerini silah olarak kullanma girişimi, hepsi Ryan'ın yönetimi altında veya manipüle ettiği insanlar aracılığıyla yapılmıştı. Nihai rapor ortaya çıktığında Ryan'ın sadece beni sabote etmeye çalışmadığı, şirketin bütünlüğünü de tehlikeye attığı açıktı. Uzaklaştırma kararı fese dönüştü. Resmi duyuruda etik dışı davranışlar ve dahili suistimallerden bahsedildi. Dava yoktu, basın bülteni yoktu. Sadece kurumsal tarihin arka kapısından sessiz bir çıkış. Ama yine de söz yayıldı. Haberi duyduğumda muzaffer hissedeceğimi sanıyordum. Bunun yerine sakin hissettim. Muzaffer değil, sadece sağlam. Fırtınayı atlatmıştım ve şimdi nihayet nefes alabiliyordum. Birkaç gün sonra Bay Cole beni ofisine çağırdı. "Kapıyı kapat," dedi. Kapattım. Masasında oturdu. Önünde bir klasör vardı ama henüz açmadı. "Yaşanan her şey hakkında çok düşündüm," diye başladı. "Ve bu şirketin ileriye dönük nasıl bir şirket olmasını istediğimi de düşündüm." Konuşmadım. Bitirmesine izin verdim. "Geçen ay birçok yöneticinin kariyerinde gösterdiğinden daha fazla liderlik gösterdin. En büyük anlaşmamızı korudun. Kamu önünde aşağılanma karşısında soğukkanlılığını korudun ve kişisel saldırılarla profesyonel bir şekilde başa çıktın. Bu şirketi yönetmeye yardımcı olmasını istediğim türden bir insan." Klasörü masanın üzerinden bana doğru itti. İçinde bir terfi mektubu vardı. Müşteri stratejisi direktörü. Doğrudan ona bağlı bir yönetici pozisyonu. Şaşkınlıkla başımı kaldırdım. "Bunu istemedim." "Biliyorum," dedi. "Bu yüzden hak ediyorsun." Tereddüt ettim, sonra ona küçük bir baş salladım. "Eğer bunu kabul edersem nasıl ilerleyeceğimiz konusunda söz hakkım olmasını istiyorum. Sadece bir ünvan sahibi olmak istemiyorum. Bu kültürü doğru bir şekilde yeniden inşa etmek istiyorum." Gülümsedi. "Tam da bunu söylemeni umuyordum." O akşam daha sonra yeni ofisimde tek başıma otururken, tadilatlar devam ederken geçici bir ofisti, kapıdaki boş isimliğe baktım. Yıllarca bu koridorlarda yürüdüm. Yaptığım işi gerçekten gören olup olmadığını merak ettim. Geç saatlere kadar süren geceleri, müşterilerin kurtarılmasını, tek bir övgü sözü almadan söndürdüğüm yangınları. Sessiz kalmanın huzuru korumanın, sürtüşme yaratmamanın en iyi yolu olduğunu düşünmüştüm. Ama sessizlik bana neredeyse her şeye mal oluyordu. Bu sadece bir sözleşme ya da bir pozisyon hakkında değildi. Yetkinliğin kibir olmadığını ve profesyonelliğin zayıflık olmadığını hatırlamakla ilgiliydi.
Hafife alınmış, kovulmuş ve sabote edilmiştim. Ama asla yenilmemiştim. Ve bu süreçte kinci olmamıştım. Benim için asıl zafer buydu. Sonraki haftalarda departmanı yeniden şekillendirmeye başladım. İletişim hatlarını yeniden açtım. Haksız yere dışarı itilen insanları görevlerine iade ettim. Kimsenin konuşmaktan dolayı misillemeden korkmak zorunda kalmaması için anonim bir raporlama sistemi oluşturdum. Hatta ne yaşadığımı gören ve sessizce nasıl güçlü kaldığımı soran yeni başlayan genç çalışanlara zaman ayırdım. Onlara gerçeği söyledim. Savaşları her zaman siz seçmezsiniz dedim. Ama o savaşların ortasında kim olacağınıza siz karar verirsiniz. Ryan'a gelince en son eyalet dışında daha küçük firmalarla görüştüğünü duydum. Ama itibarı onu yakalamıştı. Bazıları Bay Cole'un adının kamuoyunda sürüklenmemesi için araya girdiğini söyledi. Belki de bu bir babanın son sevgi eylemiydi. Sormadım. İhtiyacım yoktu. Bir öğleden sonra ofiste yürürken bir zamanlar Kingswell müzakeresine ev sahipliği yapan cam duvarın önünden geçtim. Bir an durdum. Her şeyi hatırladım. Sabotajı, aramayı, paniği, sonunda gelen zaferi. O tek anlaşma kariyerimin seyrini değiştirmişti. Ama asıl değişim Ryan'a gülümsediğim ve yalvarmayı reddederek ofisinden yürüdüğüm anda gerçekleşmişti. Dönüm noktası buydu. Pes ettiğim için değil, ne kadar değerli olduğumu bildiğim ve patronun oğlu olsun ya da olmasın, bir daha kimsenin bunu benden almasına izin vermeyi reddettiğim için.